Gökhan Şimşek YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeni cebri icra taslağı hazırlandı. Bunun içerisinde ev haczi ve haciz edilemeyecek mallar var arkadaşlar. Ee, bununla ilgili size şimdi ekranlara o kanun maddesini getireceğim. Nelerin haciz edilemeyeceği ile ilgili size burada genel bir bilgilendirme yapacağım. Öncelikle bu videoyu beğen tuşuna basalım. Bir de hype yazan bir yer var arkadaşlar videonun altında. Videonun altına bak, orada hype yazıyor. Az böyle şurayı çek böyle. Hype yazan yere tıkladığınızda üç defa ücretsiz bir şekilde bana oy verebilirsiniz. O oyu verirseniz YouTube'da trend listesinde üstlere çıkabiliriz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum desteğiniz için. Şimdi mevcutta ev haczi nasıl oluyor arkadaşlar? Ben şu anda genel bilgilendirme yapacağım. Bu gibi sorularınızı tabii ki kimlere yapacaksınız? Avukatlara yapacaksınız. Ben sadece kanun maddesini size e, ispat ve emsalle, yani pardon delille göstereceğim. Unutmayın. Mevcutta ev haczi nasıl oluyor? Alacaklı talepte bulunuyor. Süre veriliyor. İşte e, memur şu gün şu tarihte bir süre veriyor. O tarihte geliyorlar eve haciz işlemine. Haciz işlemi kalktı mı? Hayır. Ama eve gelindiğinde kendisinin ve ailesinin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyası haciz edilemiyor. Mevcut düzenleme zaten bu şekilde. Peki yeni düzenlemede neler oluyor, neler değişecek? Onlara bakalım. Şimdi e, iş yeri olanlara da e, bir özel bir değişiklik olmuş. Onu da size göstereceğim şimdi. Önce haciz edilemeyen malları birinci ekran görüntüsünü getirelim. Buyurun arkadaşlar. Bakın şimdi haciz edilemeyen mal, hak ve alacaklar. Aşağıda belirtilen mal, hak ve alacaklar haciz edilemez diyor. Haciz edilemeyebilir demiyor. Haciz edilemez. Aşağıdakiler haciz edilemez. Nokta. Mevcutta da bu şekilde zaten. Devlet malları haciz edilemez. Başkasına devredilmeyen mal ve haklar ile kişiyi sıkı sıkıya bağlı haklar, yapay organlar, tekerlekli sandalye, işitme cihazı veya protez gibi bedensel engel veya önemli hastalıklar nedeniyle kullanılan eşya, araç veya gereçler. Şimdi işverenlere sesleniyorum. Ekonomik faaliyeti sermayesinden çok bedeni veya fikri çalışmasına ya da diğer kişisel özelliklerine dayanan borçlunun mesleğini sürdürebilmesi için gerekli olan her türlü eşya. Burada bir önceki yani mevcuttaki kanunda ekonomik faaliyeti sermayesinden çok bedeni veya şey bedeni çalışmasına dayanan diyordu. Şimdi buna şu eklenmiş. Fikri çalışmasına ya da kişisel özelliklerine diye bir madde eklenmiş. Bilginiz olsun. Şimdi ev haczine gelelim. Borçlu ve aynı çatı altında yaşayan aile bireylerine ait kişisel eşya ile ailenin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyası haciz edilemiyor. Evet, borçlu ve aynı çatı altında yaşayan aile bireylerine ait kişisel eşya, kişisel eşyanız ne varsa ve ailenin de ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyası haciz edilemiyor. Borçlunun ve ailesinin haczi izleyen üç aylık süre için gerekli yiyecek ve yakacakları. Borçlu çiftçi ise Kendisinin ve ailesinin geçimi için gereken miktarda arazi, çift hayvanı, nakil vasıtaları, tarım alet ve araçları ile gelecek dönem için ayrılacak tohumluğu. Borçlu bağ, bahçe, meyve veya sebze yetiştiricisi ise kendisinin ve ailesinin geçimi için gereken miktarda bağ, bahçe ve bu mesleğin yerine getirilmesi için zorunlu bulunan araçlar, hayvancılıkla geçinen borçlunun kendisi ve ailesinin geçimi için zorunlu miktarda hayvan ile bu hayvanların üç aylık yem ve yataklıkları, hayvan besleyen borçlunun ve ailesinin ihtiyaçlarını karşılayacak sayıda hayvan ve bunların üç aylık yem ve yataklıkları. beş bin beş yüz on sayılı Sigortalar, Sosyal Sigortalar ve Genel Sigortalar Kanunu'nun seksen sekizinci maddesine göre devam ediyoruz. Takip ve tahsili gereken alacaklar ile nafaka alacakları hariç olmak üzere bu kanunda düzenlenmiş olan sigortalılar ve hak sahiplerine bağlanan gelir, aylık ve ödenekler haciz edilemez. Malullere, yetimlere, dullara, şehit yakınlarına, gazilere ve terör mağdurlarına bu nedenle verilen maaş ve tazminat ile her türlü ödemeler, silahlı kuvvetlerde hava ve denizaltı mensuplarına verilen uçuş ve dalış tazminat ve ikramiyeleri, ölüm, bedensel zararlar veya sağlığın bozulması sebebiyle zarar gören ya da sağlığı bozulan kişinin kendisine ya da yakınlarına toptan yahut irat şeklinde verilen veyahut verilmesi gereken maddi ve manevi tazminatlar, her türlü öğrenci bursu haciz edilemez. İlama dayanan her türlü nafaka haciz edilemez. Borçlunun haline münasip evi, mevcutta da var zaten. Haline münasip eviniz haciz edilemez. Birinci fıkranın Ç, F, G ve K bentlerindeki istisna borcun bu eşya bedelinden doğmaması halinde geçerlidir. Birinci fıkranın Ç, F ve K bentlerinde sayılan malların değerinin fazla olması durumunda satış bedelinin uygun bir kısmı ihtiyacını karşılayabilmesi amacıyla borçluya bırakılmak üzere haczedilerek satılır. İhaleye kesinleşinceye kadar mal borçludan alınamaz. Birinci fıkranın K bendindeki evin aile konutu olması halinde borçlunun eşi de dahil, eşi de haline münasip ev şikayetinde bulunabilir. İcra ve İflas Dairesi haczin uygulanması sırasında mal, hak veya alacakların haczinin caiz olup olmadığını değerlendirir ve talebin kabulüne veya reddine karar verir. Özel kanunlarda haczedilmeyeceği belirtilen mal, hak ve alacaklar hakkındaki hükümler saklıdır diyor. Şimdi bunun ekran görüntüsünü alalım. Birincisi, işverenler, yani iş yeri sahipleriyle ilgili ne diyor arkadaşlar? Ee, ekonomik faaliyeti sermayesinden çok bedeni veya fikri çalışmasına ya da kişisel özelliklerine dayanan borçlunun mesleğini sürdürebilmesi için gerekli olan her türlü eşya. Normalde bu bedeni çalışmasına dayanan var şu anda mevcutta. Buraya ek olarak fikri çalışmasına ve diğer kişisel özelliklerine diye söylüyor. Diğer yandan ev haczi ile ilgili kendisinin ve ailesinin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyası haczedilemiyor. Mevcut kanun e, var şu anda. Onun e, korunuyor bu kanunda. Yine aynı şekilde e, her türlü nafaka haczedilemiyor. Her türlü öğrenci bursu haczedilemiyor. E, haline münasip evi. Bu haline münasip evi de e, benim bildiğim kadarıyla şöyle. E, lüks bir villada oturup da borcun varsa sen lüks bir villada oturuyorsun. E, bir milyon iki milyon borcun var. Örnek veriyorum. Değil mi? Veya ne kadar borcun var bilmiyorum. Sen git de bir villada oturursan, bir şatafatlı bir evde oturursan bu haline münasip olmuyor. Haline münasip nedir? Asgari ücretle çalışıyorsam haline münasip bir evim var. Onun takdir ve değerlendirmesini memur geldiğinde değerlendiriyor. Hani üç artı bir, iki artı bir e, olur mu olmaz mı diye bunu biz ben söyleme imkanım yok. Yani ben bunu bilemem. Ama e, şöyle bir durum var. Evine gelir, bakar, e, haciz edilebilir ya da haciz edilemez. Bu haline münasiptir, haline münasip değildir diye karar verir. Ona takdirini o verecek. Bir de arkadaşlar maaş haczi ile ilgili sadece asgari ücrette çalışanlara söylüyorum. Maaşınızın dörtte biri yerine onda biri kesilecek. Eğer bu düzenleme geçerse. Yani yedi bin mi sekiz bin küsur şu anda eğer asgari ücretle hesaplarsak ee, şu anda onda birine tekabül ederse iki bin küsur lira, iki bin yedi yüz mü öyle bir şey olması lazım. E, tam bilmiyorum onu. E, ona düşüyor. Yani onda biri oluyor. Bu iyi midir kötü müdür? E, bunu yorumlarda yazmanızı rica ediyorum. Hani ödeme borç bitecek mi yani böyle? Ne kadar bitecek? Önce faizlere gidiyor. Sonra giderlere mi gidiyor? Masraflara mı gidiyor? Yani bunun da biraz da e, tartışılması gereken bir konu. O yüzden e, yani genelde mevcut e, kanundaki yerler hemen hemen korunuyor. Ama bu meclisten geçer mi geçmez mi tabii bunu bilemem. İçerisinde düzenlemeler yapılır mı onu bilemem. Ama Adalet Bakanlığı bunu taslağı paylaştı. E, Adalet Bakanlığı da e, AK Parti'ye bunu verecek. AK Parti bunu açıklayacak büyük ihtimalle. E, milletvekilleri sayısı AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok olduğu için e, bunun geçme ihtimali yüzde doksan dokuz arkadaşlar. Sadece içinde düzenlemeler olur mu olmaz mı? E, Cumhuriyet Halk Partisi veya diğer partilerimiz e, bununla ilgili değiştirilmesini istediği talepler olur mu? Orada tartışırlar ederler. E, onun kararını e, milletvekillerimiz oylayarak verecektir. Diğer yandan da e, borçlarımızı her zaman ödeme niyetine girelim arkadaşlar. Yani borç durdukça faizle bu borç uzuyor gidiyor kardeşim. Tabii gücünüz yoksa buna yapacak hiçbir şey yok. Kimse sana da baskı uygulayamaz. Onu bunu yapamaz. Ama sen de ödeme niyetine gir kardeşim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Aşağıda Hype var. Hype'ye tıkla kardeşim. Ücretsiz ya. iki bin iki yüz bine oy veriyorsun. Tıklıyorsun. Oyu verdin. Bir daha tıklayabilirsin. Bir daha tıklayabilirsin. üç tane oy verebiliyorsun bu videoya. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.